Kınama hoş geldiniz yavrularım.
Çok güzel olmuşsun. Bravo. Alkışlayalım Emine teyzemi.
Gel bir fotoğraf alsınlar sana.
Ay Allah sizden razı olsun. Ne demek?
Ağlama, ağlama oturacağım.
Emine Ana çok güzel olmuşsun. Gerçekten çok güzel olmuşsun.
Ağlamam hiç. O hayatımda evlenmedim. Müdürüm sağ olsun. Müdürüm hocalarımın sayesine istiyordum evet kına gecem olmasını. Allah razı olsun hocalarımdan, müdürlerimden. Kına gecesi yaptılar benim için. Allah bin kere razı olsun. Çok mutlu oldum hocam, yavrularım. Çok. Bol bol oynatacaksın kızları.
Kına yakacağız.
Kına yaktıracaksın, altın toplayacaksın.
Oyun oynayacağız. Altına takılı.
Herkes misafirlerimin ayaklarına sağlık. Çok teşekkür ediyorum herkese yavrum. Üniversitedeki çocuklarıma, hep gelen çocuklarıma çok teşekkür ederim. Benim için gibi hepiniz buraya geldiniz. Çok çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız yavrularım.
Ben çok mutluyum ama bunu evvelden olabilirdi, göreydim daha iyiydi. Yani ben bunların bir anne baba olarak bir eşim hanımım vardı. Yapamadık. Ameliyat ettirdim 74, o zaman da yeni evliydim. Garibanlı köydeyiz biz, bir fakir ailenin çocuğu. Orada ameliyat olunca evlenemez diye şey yaptılar. Rapor vereceklerdi, gidemedik. O zaman aylık alacaklardı. Köyde kimse yok, kimsemiz yok. Yani bir yandan çok üzünlüyüm yani.
Sen İrfan
Daha bunu gençlikte, garibanlıyken ben mesela gariban evlendim köyde. O zaman altını açıp, şimdiki zaman olsa evlenemezdik. Bir köyde bir fakir aile çocuğuyduk. Hepimiz babam ölünce ben en 16-17 yaşlarındayım. Abim askerdeydi. O da bunun gibi mağdur evlenmedi. Yani bunların anası babası olmaya çalıştık. Nurla'da yatsın bir hanımım vardı. Özür diliyorum.
Allah ikinci evlimde yaptım 2003'te. 2001'de Mart ayında eşim kayboldu. Biz bunlar anası babası olacağız diye onunla çok çalıştık. Yani şimdi kardeşlerimin çocukları da ayıp bize Mehmet Baba Huryana derlerdi.
Biz Yaşlılık Çalışmaları Merkezimiz olarak Burdur Hilmi Hafize Evin Huzur Evi'nde son bir yıl içerisinde 30 farklı zihinsel sosyal etkileşim atölyesi gerçekleştirdik. Bir yıla yaydık bu atölye çalışmalarımızı. Dolayısıyla bu atölye çalışmalarımız sırasında burada huzurevi sakinlerimizi çok daha iyi tanıma fırsatımız oldu. Kendi yaptığımız sohbetlerde, işte görüşmelerimiz sırasında bazı hayallerinin olduklarını, işte gerçekleştiremedikleri bazı şeylerden bize bahsettiler. Biz de Huzurevi Müdürümüz Sayın İbrahim Çetinkaya Beyefendi ile bu hayalleri gerçekleştirebilir miyiz acaba, yapabilir miyiz diye bir düşünceden aslında ortaya çıktı bu proje. Emine teyzemizin kına organizasyonunu yaptık. Çünkü Emine teyzemiz bize buraya geldiğimiz zaman atölye çalışmalarımızda şunu söylemişti: ben hiç hayatımda hiç evlenmedim. Düğün değil ama kına gecesi çok içimde kaldı. Bir kına gecem olsaydı çok isterdim dedi. Ve biz ilk önce Emine teyzemin hayalini gerçekleştirmeyle işe başlayalım dedik. 2025 yılının aile yılı teması olması da bizim için çok kıymetli. Çünkü biz burada şunu gördük. Biz yaşlımızla, gencimizle, çocuklarımızla aslında ülke olarak koskocaman bir aileyiz. Bu minvalde yaşlılarımızın yüzünde bir gülümseme oluşturabildiysek, oluşturduysak, onların mutluluklarında minnacık da olsa bir katkımız olduysa ne mutlu bize. Müdürüm gelin. Bileziklerini takmış müdürüm ona. Emine teyzeciğim, canım benim. Alkışlayın arkadaşlar. Canım benim. Bak, hiç müdürün evlilik falan.